Oy. Fıstık.
Efendim?
Sen bugün bıcı bıcı mı yaptın?
Evet.
Çiçek gibi mi oldun?
Evet.
Gül gibi kokuyor mu?
Evet. Evet.
Oh.
Evet. Evet. Evet.
10 dakika sonra gelir abiler okuldan. Ya ikide bir çıt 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 bildirim mesajı geliyor da mesajlaşıyorlar grupta.
Evet.
Uyutmadılar beni zaten.
Hı hı.
2 dakikada bir öttürüyorlar. Oh oh.
Dedim şimdi. Baba galiba burada da çıktı.
O canlı değil baba. Daha önceki şeyler. Ama şimdi canlıya bağlanabiliriz. Bak canlı yazıyor şurada.
Ben niye bağlanayım?
Canlıya tıkladım.
O çıktı.
Evet, şu an dönüyor ve şu an canlı. Görüyor musun?
Evet.
Şu an canlı.
Evet, bebeğim, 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 bebeğim.
Uhu, bu benim kızım. Ben onun babasıyım, babası.
Ben babamın bir şey var mı?
Ben de kızımı kimseye vermem.
İşte benmiş babacık.
Benim kızım çok güzel. Dünyanın en güzel kızı bu.
Babanın en güzel büyüğü bu. Çok seviyor.
Evet. Evet, beni çok seviyor kızım. Ben de onu seviyorum. Değil mi baba?
Öp bakalım beni.
Öptüm, yeter. Oh. Yeter, çok öptüm.
O kapattı.
Bak bak, orada da bacak sallıyor. Bak bak. <laughs>
Ya niye salladın baba? Seni salladım.
Oh. Oh.
Baba burada da.
Hı-hı. Kola içiyor. Like'layalım. Hı-hı. Like attık.
Tuk tuk. Kapandım. Ay, gördü beni.
Hı-hı.
Ay, gördü beni.
İçine giydim gemiyenin.
Evet.
Oh be, böyle
Kameranın içine girdi benim kızım. Bak burada da kameranın içine girmiş. <laughs>
Görmüşüm baba.
Oh.
Aa, gördü beni.
Evet, geldik.
Hmm.